Bu video kaç dakika sürer bilmiyorum. Kaç dakika sürecek bilmiyorum. Ama bildiğim bir tek şey var güzel insan. Bu videodan sonraki hayatın bu videodan önceki gibi olmayacak inşallah. Tabi her şeyde olduğu gibi bunu sen istersen. Çok şeyler yaşamışızdır. Çok insanlar girmiştir hayatımıza. Kimisi imtihan, kimisi armağan. Çok insanlarla mücadele etmişizdir. Çok insanlara sırtımızı dönmüşüzdür. Çok insanlara güvenmişizdir. Normal şartlarda, normal aklımız olsa, normal duygularımız olsa, normal bir biz olsak, o insanların yüzüne bile bakmayacağımız kişileri hayatımızın tam merkezine koyduğumuz zamanlar oluyor bazen. Aklımız ve kalbimizin uğramadığı tamamen nefsani duygularla hiçe saydığımız anılar olmuştur bazen. Ertelemişizdir bazı şeyleri. Sevgiyi, saygıyı, değerleri, ahlakı. Kendi çerçevemizde, kendi dünyamızda bir sevgi profili çizmişizdir ve o doğrultuda yürümüşüzdür. Ne annemizin, ne babamızın, ne çevremizdeki ne de kendi ailemizdeki insanların tecrübelerine dayanan tavsiyelerini dinlemiyoruzdur bazen. Bazen olmayacak bir ilişki, bazen bütün ömrümüzü verdiğimiz bir eğitim, bazen hayatımızdan bile, zamanımızdan, ailemizden bile önemsediğimiz bir iş yeri. Yitirmişizdir bazen bazı şeyleri. O kadar güzel yitirmişizdir ki kendimizden, çevremizden, her şeyden ödün vermişizdir. Karakterimizden, hayallerimizden ödün vermişizdir. Ama elimizde sonunda koskocaman bir hiç kalmıştır. Koskocaman bir hiç. Gökyüzüne bakıyoruzdur. Gökyüzü her zamankinden daha güneşli. Ama içimizdeki karanlık gökyüzünü de aydınlatmıyor. Kimsenin eli, sözü, düşüncesi, mal, mülk yetişmiyor yüreğimize. İçimizde, hayatımızda yine bir şeyler eksik. Yine puzzle hiçbir şekilde tamamlanmıyor. Hiçbir şekilde tamam ben oldum diyemiyoruz. Tamam bana yetti diyemiyoruz. Doğduk, emekliyoruz. Emeklilikten sonra yürüyoruz. Yürüdükten sonra koşuyoruz. Koştuktan sonra konuşmak istiyoruz. Konuşmak istedikten sonra büyümek istiyoruz. Büyümek istedikten sonra okula başlıyoruz. Okuldan sonra ilkokul, ortaokul, lise, üniversite vesaire. Hep hayatımız bir döngünün ve bir serüvenin içindeymiş gibi hissediyoruz. Hep bir koşturma içerisindeyiz. Bir dur, bir dur, bir nefes al.
Bir derin bir nefes al. Sen kimdin? Nereden geldin? Nereye gidiyorsun böyle? Bak güzel insan, bir şekilde bu video karşına çıktı. Bu video hayatını değiştirecek belki. Sana şunu yap bunu yap demeyeceğim. Zaten etrafın bu gibi söylemlerle dolu. Biliyorum sen de artık bir şeyleri duymaktan bıktın. Artık bir şeyleri görmek istiyorsun. Hep bize şunu yap bunu yap dediler. Hiçbir şeyi göstermediler. Güzel insan, hiçbir şeyi erteleme. Çünkü mezarlıklar her şeyi erteleyenlerle dolu. Ben tesettüre girecektim. Ben daha namaza başlayacaktım. Ben daha güzel şeyler yapacaktım diyen insanlarla dolu mezarlıklar. Sen erteleme. Erteleme güzel insan. Erteleme hayatını. Yaşlılık gelmeden gençliğin, hastalık gelmeden sağlığın, ölüm gelmeden hayatın kıymetini bil. Geçmişin ne olursa olsun geleceğin tertemizdir. Bugün yeni başlangıçlar için güzel bir sebep. Bismillah de, ya Allah de. Derin bir nefes al. En uzun yollar bile bir adımla başlar. Sakın erteleme güzel insan. Sakın moralini bozma. Sakın, sakın, sakın. Çünkü erteleyenler helak oldu.